Ada, neredeysen çık. Hadi evcilik oynayalım. Bütün işimi bitirdim. Ada neredesin? Eyvah eyvah. Arkadaşlar buralar anlaşılan biraz fazla dağılmış. Hatta çok dağılmış. Ada ne yapmışsın buralara böyle? Ben siz oyun oynamış. Ama ben Ada'yı bulurum arkadaşlar. Nerede bakalım? Bak bak bak, burada bile oyun oynamış ya. Oyun evini falan kuracakmış galiba. Ben gelince kesin saklanmış. Yakaladım seni. Aa, Mişa sen ne yapıyorsun burada? Seni hiç beklemiyordum burada. Meow, git buradan. Uykum geldi. Ay Mişa çok huysuzsun. İyi tamam hadi uyu bakalım. Ya Ada burada yokmuş. Acaba Ada çadırın arkasında mı? Yakaladım. Allah Allah, burada da yok. Ay İpek ne yapıyor öyle? İpek sen ne yapıyorsun öyle? Sedoş, spor yapıyorum. Bir sağa bir sola eğiliyorum. Sonra? İşe eğilirken yanlışlıkla boynum tutuldu, böyle kaldım. Ya inanmıyorum İpek, sana yardım etmemi ister misin? Ay Sedoş çok iyi olur, bir el atıverdi, şöyle uzanayım ben. Doğru seni Adanın çadırına yatırayım. Bir saniye. Ay yavaş yavaş, çok ağrıyor boynum. İpek'cim keşke ısınmadan hareket etmeseydin. Şöyle yat bakalım. Ay şimdi daha iyiyim Sedoş. Tamam iyi olduğuna sevindim. O zaman siz Mişa'yla çadırda kalın. Bu arada Adayı gördün mü? Yo hiç görmedim. Ya İpek doğru söylemiyorsun. Ada neredesin? Aa, o kim ya? Ada sen misin? Ay anneciğim ya. Orada biri var arkadaşlar. Ay bakamıyorum da. Ada bak, korkarım ben böyle şeylerden.
Ben marketçi amcayım.
Ay Ada inanmıyorum sana. Ne yaptın yüzüne öyle?
Ben o da değilim, marketçi amcayım.
Ay marketçi amca mı? Çık bakalım marketçi amca, şu büyük pencereye gel de bir bakayım sana. Hayır hayır marketçi amca. Şöyle büyük pencereye gel de bir bakayım sana. Allah Allah, marketçi amca da bıyık yapmış kendine, sakal yapmış. Ya bizim adaya da çok benziyor. <laughs> Nasıl marketçi amcasın? Hani senin market kasan nerede? İşte kasa burada.
Oo, teşekkürler.
<laughs> Ama vermem. Ama vermem. Hayır.
Neden?
Hayır vermem. Dur bir saniye. Sen bir defa marketçi amca değilsin. Adasın.
Marketçi amcam.
Ya Ada hayır hayır, bak o bıyıklarını sil. Bıyıklarını silmezsen valla market oynamayız. Aa, küstü gidiyor. O bıyıklarını sil Ada, yüzün boya olmaz. Alerji olursun kızım. Hani bir bakayım pencereden ne yaptı arkadaşlar, bu çok merak ettim.
Tamam. Bakma.
Ya bir bakayım ya.
Bakma.
Aa, kapattı pencereyi. Kız bir bakayım, merak ettim.
Bakma.
<laughs> Ay Adacığım ne yapıyorsun?
Ben abilerimi üzeceğim.
Kızım sen yanlış anlamışsın. Ben buraya küveti kur demedim ki, havuzu balkona kur dedim.
Ada hayır olmaz evin içerisinde. Eyvah eyvah arkadaşlar. Ada dışarıya gidiyor. Arkadaşlar bakar mısınız, oyun alanındayız. Hortumu açmışsın resmen evin içerisine.
Evet. Hayır, sakın kapatma, seni de ıslatırım. Seni de ıslatırım.
Ay ay bak beni de ıslatırım diyor. Kızım taşmak üzere. Ada yapma şunu. Ada hemen kapat. Ada taşacak. Arkadaşlar gerçekten şu an küvet taşmak üzere. Ada sen beni dinlemiyorsun.
Tamam tamam kapat. Kapat.
Ada sen kapat. Ada ben nasıl kapatayım?
Kapat.
Ada inanmıyorum taşıyor. <laughs> Arkadaşlar nasıl çıkacağım? Dur bağırma. Çıkmam lazım dur. Taştı mı? Taştı mı?
Yok.
Ay sonunda arkadaşlar. Eyvah eyvah az kalsın taşıyormuş. Ya kızım ben sana balkon dedim balkon. Burası balkon mu Ada?
<laughs> Boş ver anne, çalışmadın.
Ya ne demek boş verenle taşmadı ya? Ne yapıyorsun? Ya bak bardak tutacaklarını da getirmiş.
Ben bunları Barbie'lerime koyacağım.
Kızım Barbie'ler buna oturur mu ya? Bak dökme çok taştı Ada. Ada mayolu Barbie'lerini.
Tamam.
Hayır hayır mayolu Barbie'lerini onu mu koyuyorsun? Bak burada mayolular var, teknesi var. Al teknedekileri de. Bunlar da mayolu bak atmış içerisinde. Al bakalım.
İstersen çekmemi de izdiririm.
Tamam dikkat et. Ada tekneyi koyarsan taşar su. Eyvah. Eyvah Ada taşmak üzere. Ay Ada hayır. Ada hayır. Bak, Ada bak buna izin vermiyorum. Aa, ay Ada hayır. Ada hayır diyorum. Ya bak hiç benim sözümü dinliyor mu? Ada taşar bak su taşar. Ay öyle mi atacaksın?
Evet.
Kızım, kızım ıslanacak bak sepet ıslanacak. Ada öyle deviremezsin. Dur dur hayır. Hayır öyle devrilmez. Yere gidiyor.
Dökeceğim anne, lütfen yardım et.
Hayır Ada hiçbiri dökülmez su taşar. Ada havuz taşar. Aa kızım ne yapıyorsun? Ya bak ya bir de pencereden giriyor. Arkadaşlar olacak iş mi? Bak seni seni bak bir de top atıyor bana ya. Küstü işte. Ada gel buraları topla diyorum sana. Bu havuz burada oynanmaz Ada. Döküyorum bunu. Döküyorum.
Hayır dökme sakın.
Ada dökerim ya gel buraya tamam ya adam akıllı oyna o zaman tamam gel. Gel tamam dökmeyeceğim güzel oyna. O zaman ben tutayım bir ucundan öyle dök. Bak şimdi dökeceğiz bunu tamam mı?
Tamam.
Ama bunun yarısı boşa gidecek. Ben sana söyleyeyim arkadaşlar. Topu döktüğümüz andan itibaren taştı işte <laughs> gördün mü? Ne oldu şimdi böyle?
Yuppi. Ben de gireceğim, yaşasın.
Kızım nasıl gireceksin? Taştı diyorum her taraf top oldu Ada ya. Şu halimize bak top oldu her taraf. Bak hala koymaya çalışıyor.
Talha şaka yapalım mı?
Götür bunu tamam bunu koy bari. Ada bari bunu dur şöyle koyalım. Heh. Şöyle bırakalım ıslanmasın. Çek çek tamam tekneyi çek taşacak. Barbie teknesini al kızım taşacak her taraf.
Bak ya. Ay çok da güzel göründü Ada.
Ben gireceğim.
Kızım su taşar, sen giremezsin ki. Ah! Arkadaşlar gerçekten giriyor. Taşar Ada, su taşar. Ay taşar bak Ada taşmak üzere. Ada çık tamam, Barbie'lerini koy. Barbie'lerini sakla bulalım. Barbie'lerini sakla bulalım. Bak harika bir oyun gerçekten.
Tamam geçiyoruz.
Hadi tamam bakalım. Barbie'lerini sakla, Barbie'lerini bulalım. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım koy şimdi mayolu olanları koyalım.
Ama biraz görünür ama.
Tamam mayolu olanları dur ben şöyle atıyorum. Heh, mayolu olanları atalım o zaman.
Ben de saklayayım bari.
Evet sen de sakla tamam mı? Evet mayolu olanları bulalım.
Ama saklamıyorlar ki.
Yok yok içine girerler şimdi şöyle bak gördün mü içine girerler. Sen o zaman top topla bana atalım böyle. Heh, biraz fazla olsun şöyle arkadaşlar.
Barbie'nin kolu dışarıda kalmış.
Evet hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım gözün kapalı o zaman Barbie'leri bulacaksın tamam mı?
Tamam.
Heh, hangi Barbie diyeceğim ben sana soracağım şimdi. Ama önce biraz daha top topla Ada görünüyor böyle.
Toplamam ben.
Heh, tamam kapat gözlerini.
Kapattım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Seç bir tane Barbie. Bir tane seç. Hangisi olduğunu bileceksin. Bak sakın bakma Ada. <laughs> Bakma sakın.
Ben bunu biliyorum.
Göster. Ben görmedim ki kız suyun altında arkadaşlar. Suyun altında.
Ben bunu biliyorum.
Çıkart tamam çıkart sudan. Hangi Barbie bu? Tamam hangi Barbie?
Bu Esmer Barbie.
Esmer Barbie. Yani renk değiştiren Barbie değil mi?
Evet.
Bildin. Tamam yine kapat gözünü. Kapat. Evet. Seç bakalım bir tane. Bir tane seç. Ada bakıyor musun? <laughs> Tamam. Seç bir tanesini.
Bu hangi Barbie'nin olduğunu biliyorum.
Hangi Barbie o? Söyle. Bakma sakın.
Bu
Bakma. Evet.
suda yüzen Barbie.
Ya hayır ya bak elinle kontrol et. İki elinle kontrol et bakalım. Ha, kıyafetine dokun bak bakalım. Ha.
Aha buldum.
Hangisi?
Tekneci.
Sarışın mı esmer mi?
Sarı esmer.
Oy arkadaşlar bildi gerçekten. Bu iki.
Yuppi.
Tamam kapat yine kapat. Evet arkadaşlar şöyle birazcık karıştırayım.
Tamam.
Heh, görmesin. Tamam bir tane daha seç. Seç bakalım. Seç seç seç. Tamam. Bu hangisi?
Yine tekneci.
Peki kıyafetine dokun bakalım. Nasıl bir kıyafet var üstünde? Nasıl kıyafet?
Sarı bir kıyafet.
Ya Ada görüyorsun <laughs> ver şunu. Evet bu üç oldu arkadaşlar.
Aslında buralardan görüyorum, kenarlardan.
3 tane Barbie. Tamam kapat o zaman gözünü. Tamam kapat kapat. Son Barbie arkadaşlar. O yüzden biraz daha fazla top koyacağım. Yo iki tane Barbie var durun. Biraz daha top koyalım şöyle iyice karıştırsın bakalım. Hı. Tamam bir dakika. Dur. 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 <laughs> Dur şimdi. Tamam. Daldır bakalım ellerini. Hadi bul bakalım.
Buldum.
Tamam, çek bakalım hangisini buldun.
Aynen. Değil mi? Düşersin gel. Al pembe panteri sallayabilirsin sadece. Sallayabilirsin sadece bak. Sen çıkma.
Ben ayakkabılarımı çıkartmak istiyorum.
Hayır, ayakkabılarını çıkarma, olmaz.
Ben panteri oturttum.
Bak pembe panter sallanıyor.
Ben çalışmam.
Sadece onu sallayabilirsin. Bak Ada, burası da havuz. Beğendin mi havuzu?
Yani.
Beğendin mi? Girecek misin? Yüzecek misin? <laughs> Ayakkabılarını çıkartıyor. Mişa'yı da getirip buraya koyarız artık. Mişa da gezer mi bahçede çocuklar? Aa, çocuklar nereye gitti ya? Neredeler? Tamam. Tamam, dikkatli ol. Tamam. Ayakkabılarını mı çıkartıyorsun? İyi, hadi bakalım. Tamam, giyeceğin zaman beni çağır, tamam mı? Talha nerede?
Şurada. İki tane giriş var. Birisi burada, birisi arka taraftan. Arka bahçeden.
Talha? Beğendin mi? Havuzlu mu Talha sence, havuzlu olan mı? Burası havuzlu olan mı yoksa karşı havuzsuz olan mı? Hangisi sence?
Havuz.
He? Havuzsuz olan mı?
Havuz havuzu.
Havuzlu. <laughs> Tabii ki de havuzlu olan.
Yanında köpüş var.
Evet, yanında da bir köpüşümüz var. Havlıyor mu?
Burada. Oğlum.
Erkek mi ki?
Bize bakıyor, bilmiyorum.
Merhaba. Erkek mi?
Oğlum.
Merhaba oğluş. Annem ben seni çok severim ya. Biliyor musun sen? Oh, kafasına göre ne güzel bahçesinde takıl.
Kocaman.
Seni biz bizim çiftliğe götürelim. Biraz da orada koş sen. Bak bak.
Gidiyor.